Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <coughs> Dudomi Noodle'la Oba Noodle'ı karşılaştıracağız. Hemen şöyle kameramızı şuraya koyalım. Bir tane beşlik, bir tane beşlik Dudomi Noodle'um var. 5 adet. Bir tane de Oba Noodle'um var. Oba Noodle'u bir tane alabildim çünkü Oba'nın 5 adeti çöpsük hediyeli bir de oba. Dudomi'de öyle şey yok. Hemen şöyle bakalım, noodle'larımızı alalım. Bu obanınki. Obanın Hendek üretim yeri. Elle üretim şöyle göstereyim. Oba noodle. Oba nice. Yani Oba noodle. Arkadaşlar bu Oba noodle. Şimdi de hemen Dudomi noodle'umuza geçelim. Burada Dudomi noodle. Hemen içinden bir tane alalım. Böyle. Bu da şöyle Dudomi noodle. Bu Eriş Dudomi noodle. Bu da Instant Oba noodle. Arkadaşlar. İkisini bugün karşılaştıracağız. Dudomi tabii ki. Eriş Dudomi koruyucu renklendirici içermiyor. Arkadaşlar ben bu su için boğazım kurudu benim ya. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın.
Chicken banana. Banana. Chicken banana. Banana.
Ama şöyle Dudomi aygazın altına yakalım şöyle. Makarnalarımız burada. Kaç? Tamam. Alper sen şuraya çıkma. Şimdi arkadaşlar öncelikle Dudomi'yi pişireceğiz. Şöyle Dudomi'yi öncelikle pişirelim. Arkadaşlar şöyle.
This ben. This banana. This ben.
Evet arkadaşlar önce obayı pişirelim bakalım.
Oh oh.
Önce obayı pişirelim.
Baş.
Alper çekil, ben bir aygazı açayım. Arkadaşlar çabuk pişsin diye aygaza koyacağım. Şöyle kamerayı alabilir miyiz? Yakın çekim alalım. Yakın çekim. Yakın çekim, yakın çekim.
Chicken banana, banana, banana.
Evet arkadaşlar şöyle acık daha su koyalım.
Banana, banana. Chicken banana, banana.
Şöyle aygazımızın altını açalım. Bu şeyin o.
Banana, banana, banana.
Hangisi? Evet arkadaşlar. Şimdi ben bunu 3 4 dakika 5 dakika bekleyeceğim arkadaşlar. Siz o zaman kanalıma abone olun. Şimdi videoyu kapatıyorum. Devam edeceğiz kaynayınca. Görüşürüz.
Bu da sos.
Evet arkadaşlar, şimdi oba noodle'umuzu koyduk.
Et dodos.
Açtık şöyle. Buradaki oba noodle şöyle gösterelim.
Et kardeş. Et kardeş.
Bu oba noodle.
Et banana.
Bunlar da acılı. Acılı şöyle. Burası acı, burası da tuz herhalde.
Acı.
Bu da ufak bir yağ.
Et ada bu da
Bunlar pişsin, ben geleceğim. Dudomi noodle'u koyarken görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi acıyı döküyoruz.
Anne bana. Anne ada baba.
Şöyle bu oba noodle'un acısı.
Ha? Hadi. Ya. Anne atayım. Anne baba.
Koyduk arkadaşlar.
Et şaka yapın.
Şimdi bu da Dudomi noodle. Dudomi noodle'u da tencereye attık.
Ve
Hepsi bir pişiyorlar.
Sos.
Bunu da Dudomi'ye atıyoruz. Dudomi'yi de başka bir tencereye attık. Böyle hani karışıyorlar ya arkadaşlar. Karışmasın diye paketlerini yan yana koyacağım. Böyle koyduk.
İse. Ondan o ise.
Oba noodle'umuzu karıştıralım. Dudomi'yi de. Dudomi noodle'un acısını koyuyorum. Arkadaşlar elim de yanıyor.
Bu.
Duman da geliyor arkadaşlar yani bir yandan. Bunları çekmek kolay değil.
Ata, ben ve sana ve ben. Sana ve ben.
Azıcık da Dudomi'ye atacağım. Kızmayın. Obamın noodle'un acısından. Tamam.
Şöyle şimdi yapıyoruz. Yapıyoruz bu işi. Dudomi'yi karıştıralım. Arkadaşlar 2 dakika bir kamerayı kapatacağım. Bir yapamıyorum kamera karşısında. Hadi eyvallah.
Sesi.
Arkadaşlar buradaki de Dudomi. Dudomi daha pişmedi. Buradan Dudomi pişsin geleceğiz.
Bir tane ben yedim. Bir tane ben aldım.
Evet arkadaşlar piştiler.
Gidi. Gidi.
Şimdi tadım test.
Gidi.
En sevdiğim zamana geçti tadım yapacağım, bakalım nasıl olmuş.
Ta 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 ta
Tatsız tas var. Ya hayır ya gel.
ta ta ta
Hayır tatayı bırak. Hayır o zaman yemesin.
ta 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 ben ta
Ne tası?
ta ta senin
Benim tahtam yok ki.
ta ta
Sus!
ta.
Evet arkadaşlar şimdi tatıyorum. Bu dudom, bu oba. Şimdi obaya bir öncelikle bir bakalım. Tasıma koyayım şöyle.
Bana.
Bu oba. Şu Alper koy, ben önce tadım testi yapayım. Şimdi obayı çöp şişimden şöyle koyuyorum. Bakalım tadı nasıl? Hemen şöyle bismillah'la başlayalım. Bismillah, bakalım oba nasıl? Koyu bir şey var. Şöyle.
Bana.
Güzelmiş. Obaya puanım bir dakika. Su içmem lazım. Arkadaşlar benim obaya puanım yani 10 üzerinden 7,5. Çünkü kaliteli değil. Çok acı. Koyu var yani. Bu da Dudomi. Dudomi arkadaşlar. Bu da Dudomi. Şöyle Alperen'e azıcık koyayım, ben geleceğim. Evet arkadaşlar şimdi Dudomi'nin tadına bakalım. Ama Indomie tabi kaliteli daha. Indomie daha kaliteli. Ben Indomie'ye aşığım resmen.
En aşağı ben duan.
Şöyle Dudomi'mizi koyduk şöyle, bu da Dudomi. Karıştırıyorum. Tadına bakıyorum. Yani kalite farkı birazcık yüksek Dudomi. Dudomi. Kalite farkı Dudomi'ye göre daha yüksek. Yani Dudomi daha kaliteli duruyor. Bir tane daha Oba'ya bakmak istiyorum. Oba'ya da bakalım. Bugünkü Oba zaten. Oba'dan aldım. Şöyle Oba'nın tadına bakalım. Ama bence bakılırsa bu Dudomi, bu da Oba.
Oba.
İkisini karşılaştırırsam
Bana
yani puanım Dudomi'ye 10 üzerinden 10 veriyorum ve Dudomi kazanmış oluyor. Şimdi arkadaşlar yiyene kadar arkadaşlar bu arada <clears throat> canınız çektiyse
Bir daha
marketten gidin bir tane Dudomi alın gerçekten. Canınız çektiyse özür dilerim yani. Şimdi yani benim yapacağım bir şey yok. Oradan gönderemem yani. Ama Oba da güzel yani. Oba da güzel yani. Tattık yani. Oba da güzel. Ama benim puanım yani benim tarafım Dudomi'ye yana.
Bana
Dudomi'den yana. Indomie'yi de karşılaştıracağız, merak etmeyin. Şöyle Oba'yı yiyorum tekrar.
Yani siz de canınız çektiyse yani ağzınıza bir şeyler atın yani. Atıştırmak mesela cips yani. Onlardan evde varsa atın ağzınıza. Alpen al Dudomi'ye de sen de bak. Şimdi Alpen Oba'ya baktı. Şimdi Dudomi'ye bakacak. Alpen Dudomi Oba güzel miydi Oba noodle?
İki obo.
Puanın kaç Alperen?
2, 4, 20.
Tamam. Alperen'inki 2 4 20'ymiş. Kardeşime de bakın bu arada. Evet, bu da tavsiye yiyor.
İki
Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın yani.
Wow.
Bu arada bunlar böcekli diyenler var ama bu yani yalan söylüyorlar harbiden. Biraz daha yiyelim.
Çok kötü.
O bana daha tadını alamadım ya. Obada birazcık kuyruk var. Dudomi de çok beyaz. Ama ben Dudomi'den yanayım. Hani
Ben?
Sen hangisinden yanasın? Dudomi mi Oba mı?
Obo. Ben obo.
Alperen de Oba'dan yemeğiymiş. Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar görüşürüz, bay bay. Oy düştü. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Ben Dudomi'den yanayım. Dudomi'yi sevmeyen var mıdır ya?
Anne ben. Ata ben.
Sen Dudomi'yi seviyor musun?
Aa, Dudu ben.
Hani sen Oba'yı seviyordun?
Sen obo ben.
Tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşürüz.